Gidiyor.
Annem mamaları almaya gidiyor.
Ben de çekebilirsin çünkü saçım başım bu kadar berbat değil.
Anneanne. <laughs> Peki seni de çekeyim. Zaten son çekişlerim yine için. Aa bak o arkadaki kutu. Mom, can I bring those boxes? You wanted them?
Yeah.
Okay, I will bring them. Şu arkadaki kutuları da alırım. Ay dedim.
Al, evet. Da- dağınık olmasın.
Anneye hoşça kal de.
Anneanneme bak bakayım hadi.
Anneye hoşça kal de.
Anne, anne, anne bir bay bay edin.
Anne alışverişe gidecek. Seni de özleyecek sevgilim.
Hadi deyin. Çabuk mamalar alıp gelin bakayım bize.
Tamam. <laughs> Bye mışım.
Biz burada mama bekliyoruz çünkü. Hadi.
<laughs> Allah. Hava bomba bugün. Ee, saatin kaç olduğunu bilmiyorum. O yüzden size saati bildiremeyeceğim. Çok önemli. Siz de çok merak ediyordunuz. Kayınvalidem ve ben. Ee, şu an alışverişe gidiyoruz. Önce C V S'e gideceğiz. Türkiye'den birkaç sipariş vardı. Onlar alınacak. Kozmetik siparişi. Onlar ben bir saç boyası alacağım. Annem gitmeden son bir kez saçımı boyayacak. Sağ olsun. Bugün onun hakkında konuşuyorduk. <laughs> Ağladı falan. Kızımın saçını boyamıştım diye. Ben şey yapmamaya çalışıyorum. O duygusal moda girmemeye çalışıyorum. Çünkü o duygusal moda girersem çok kötü olacağım. Ve hayır, pozitif, pozitif, pozitif olmak zorundayım. Pozitif olmak zorundayız, güçlü olmak zorundayız. Yani. O yüzden e, iyiyim, gayet iyiyim. Şimdi boyayı alacağım. E, işte o rimelleri alacağım istenen. Onun dışında sonra yemek alışverişi yapmaya gideceğiz. Anatolia'yı evde bıraktım. Karnını doyurdum. Sağdığım sütten de koydum. Ağlarsa annem versin diye. Süt sağmanın o yanı çok iyi oldu benim için. Öbür türlü çok huzursuz oluyordum. Evden çıkınca ağlayacak. Ağlayınca mecburen mama verecekler diye. Ee, şimdi sütüm birikiyor yavaştan. O süper oldu. E tabii gene aklım evde, o apayrı ama en azından. Bir de çok uzun kalmayacağız. İki saatine falan gidiyoruz. İyi olacak diye ümit ediyorum. Böyle hava da güzel. Öyle. Alışverişimizi yaptık, bitti. Kendi kendime şey düşünüyordum. Kafam o kadar gelgit akıllıyım ki artık. Yani kafam cidden çalışmıyor mu desem. Mesela alışveriş yaparken o rafları falan hani eskiden götürdüm, hiç aklıma bile gelmedi biliyor musunuz? Şu arabaya binene kadar ki yani ben günlük vlog çeken bir insan olarak sürekli kafamın bu tarz şeylere çalışması lazım. Ee, arabaya binene kadar video çektim, aklıma bile gelmedi. Çok aşırı gelgit akıllıyım şu sıralar. Annemi aradım, işte, e, Anatolia'yı sordum. Annem cevap vermedi. Sonradan e, o beni aradı. Arkadan Anatolia çığlıklar atıyor. <laughs> Dedi yani iki tane iki şişe ver, süt verdim. Hala e, ağlıyor bu çocuk. Vereyim mi dedi. Dedim ne yiyor bu kadar yani. Sonra sustu, neyse gazlanmış o. E, yani aklım o kadar hep oradaki dışarı çıktığımda video çekmek aklıma bile gelmedi. Az önce de alışveriş yaparken işte anneme giderken götürsün birkaç bir şey alacaktım. Buradayken sevdiği götürülebilir şeylerden. Ve bir anda böyle yüzüme tokat gibi annemin iki gün sonra gideceği çarptı. Daha bir önceki klipte size hani işte üzülmeyeceğim, drama yapmayacağım, e, iyiyim falan filan derken ve gerçekten öyle de hissederken Birden yüzüme tokat gibi şey, o kadar kötü oldum ki e, marketin ortasında böyle resmen bir an sanki böyle üzerime bir fil oturdu, kalbimin üzerine, nefesim kesildi bir an. Böyle hüzünle. O ruh haline sokmayacağım kendimi yani. O ruh haline girersem biliyorum bayağı bir süre kötü olacağım. Ama bir an böyle tokat gibi çarptı sanki beni. Ee, normalde çarşamba annem gitmemi istemiyor onunla Los Angeles, onu yolcu etmemi istemiyor. Ben çok istiyorum. Bir yandan Anatolia'yı o kadar yol, yani iki buçuk saat geliş, iki buçuk saat gidiş, gidiş geliş, ee, orada bekle et. Yani en az en az biz bir gibi çıksak benim dönmem sekizi falan bulur diye tahmin ediyorum. Yani yedi sekiz saat yollarda Anatolia'yı mahvetmek istemiyorum. Öte yandan Anatolia altı haftalık. Hani kırkı çıktı, bir buçuk aylık bir bebek çok ufak değil. Yani annemi yolcu etmek istiyorum yanına. Bir yandan Anatolia'yı arkamda bırakmak istemiyorum. Kayınvalideme bırakabilirim. Ama ondan yedi sekiz saat ayrı kalmak istemiyorum. O kadar kararsızım, o kadar kafam allak bullak ki. Yani sonuçta son yedi sekiz saat annemle arabada sohbet ederek, onun yanında olarak, ona moral vererek geçirebilirim. Ö- öte yandan yok çocuğumu arabalarda sersefil etmeyeyim deyip evde oturabilirim. Bilmiyorum. Kafam çok karışık. Gitmek istiyorum. Şimdi eve gidince anneme söyleyeyim. Çünkü annem bana demişti gelmeni istemiyorum. Hani Anatolia'yı sefil etme yollarda benim için. Biz evden vedalaşalım demişti. Ben de iyi tamam demiştim ama şu an bilmiyorum. Birkaç saat onunla fazladan geçirme fikri iyi geliyor bana. O yüzden eve gidince onu ikna etmeye çalışacağım. Böyle. Ayrılıklardan nefret ediyorum ve genelde ayrılıkları kısa tutmaya çalışırım. Bu yüzden annem de öyledir. Vedalaşmayı hiç sevmiyorum. Söz konusu hele ki anneniz olunca. Öyle buna kendi kendime de söz vermiştim. Videolarda drama, e, melankoli yapmayacağım. Bundan sonra çok pozitif olacağım diye ama hayat. Gene olsun bu yani hani ölüm yok, kalım yok. En kötü ayrılığımız bu olsun. Gene gelecek elbette ama ne olursa olsun insanlar hele ki alıştım şimdi iki buçuk aydır burada. Zor. I can't wait because she will have shots, so I will be devastated.
To the end of the month. Oh, your
Yes.
Oh.
mommy's will be devastated.
Ama sıcakları da teyzenin parmağını
I will. What are you talking? I want to
The poor
tutuyor.
see how much she weighs.
baby.
I want to see how long she is.
Yeah.
Annemi görmeye geldiler gidiyor diye kocasıyla.
Yes. You are gonna, you are just gonna be, yeah, fine.
Birazdan Derek'le Lori de gelecek. Az önce İbo da buradaydı. Evet, evet. Anatolia'yı çok seviyor.
Look at you. You're so wide awake.
Takdir edersiniz ki kim sevmez.
Hello.
Konuşuyorlar tatlı tatlı.
Hello. Hello. Oh, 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 oh.
<laughs>
That didn't last very long.
O benim sevgilim.
That didn't last very long.
Huysuz kızım.
Don't you want to keep talking to me?
Huysuz kızım.
Don't you want to keep talking to me? Yes.
<laughs>
Yes. Come on. You want to keep talking.
Senin kızın da ne zaman
Sometimes there's X.
Kızım niye sen bu kadar mutsuzsun? Niye ağlıyorsun?
anneannesi gidiyor diye.
Yavrum. <laughs> Buradan annesi ağlıyor. Gelmişler sağ olsunlar. Annem duygulandı, konuştular falan.
Huh? Are you a turter?
Kızım.
And here it comes.
We don't have no
Anatolia.
No turters.
Look at mommy.
No
Anatolia.
Anatolia bak annene bak.
turters.
See you.
Bakıyor valla.
<laughs> Huysuzum.
Anneannem.
I swear she looks like a little monkey when she does that.
Sen anneannene mi bakıyorsun huysuz yavrum?
Okay, cut the cake.
Hi.
Bütün gözleri de açık.
Cut the pie, what's up?
Evet, her zamanki gibi.
You want me to cut the cake? I'll do it. Cut the cheese, cut the cut the
Ay, deminden beri ağlıyordu diye,
No,
pie, cut the everything.
insanların önünde emzirmeyeyim diye e, süt verdim, sağdığım
Either one. Whatever you want.
Uh, I'm not good with newborns.
sütten. Yarısını içti, yarısını bıraktı.
They they cry.
<laughs> Sinir krizleri geçireceğim
No.
They cry.
ona eğer şey yaparsa.
They start crying.
Boşa götürürse.
Everybody's good.
She's got mad head skills.
No.
Everybody's
She's got head
Yavrucuğum.
good.
skills. Don't worry
Gözü de bende
Sorry, babe.
about the head.
annem.
I I veto you
Evet,
What?
for right now.
ayıramıyorum.
<laughs> You just got
Hey.
Kuzum.
Hi, mother.
her head is strong. You ain't gotta really worry too much about her.
I don't think she really gets that.
And that's why uh, infants are a little fragile for me.
No, she's not a bobblehead. She's not.
Huh, you're a little bobblehead.
She she's she's headbutted me pretty good
Nasıl bakıyor? Şaşırdı, herkese gördü.
Look at that nose.
already.
Look at that nose.
Oh, she's gonna cry. Look at
<laughs> Nasıl bakıyor?
Look at how she looks at you with that nose.
All right.
that nose.
We got two we got two pies, banana cream and apple.
Am I
Who wants what?
Banana cream.
Muzlu ve e, elmalı pay getirmişler.
Oh, I'm gonna be annoying the crap out of you.
Sağ olsunlar.
Anne.
I'll, I'll have uh, a piece of
Annem de Yunan. Anneme hediyeler getirmişler.
I'm
Anatolia'ya hediyeler
apple.
gonna keep bugging you to get
getirmişler. Sağ olsunlar. Gerçekten
Bilgen,
together.
annem şey dedi, Bilgen.
ask your mom.
Heh.
Ask your mom what she
Anneciğim muzlu pay mı istersin, elmalı pay mı?
What you got going on? Find something new.
Buzlu.
Muzlu.
What you got going on?
I, banana baby.
Banana, okay.
I, I don't want any. I'm good, thank you.
Auntie?
Cherry? I have apple, honey.
Ne bu?
Apple?
Tat, evet, çikolata gibi bir şey anneciğim sanırım.
So two
Cherry?
Thank you.
banana so far, one apple. Derek?
Annem biraz konuşma yaptı işte,
You might have to push
Hmm?
hepsine teşekkür etti.
Derek, pie.
it from the bottom up.
Ee, önce Allah'a,
Here.
Banana or apple?
sonra Charlie'ye, sonra size emanet ediyorum Bilgen'i falan
Banana.
Banana?
deyip duygulandı.
You want apple?
Hep beraber bir ağlaştık.
All right, three bananas, two apples.
<laughs> Onlara Türkiye'ye gelirseniz kalacak
How about you?
I can make up my mind. I think I want one of each.
yeriniz var artık dedi.
Charlie?
<laughs> Yes, Mom.
Öyle. Lori.
Oh, look at all the gadgets out, huh? Is this working? Does this work right here?
<laughs>
Here's the bottom.
No, that doesn't spin.
No, it doesn't spin.
No?
Probably be a little more.
For as much as it costs, it doesn't spin. Can you believe?
Yeah, it's a two hundred eighty dollar thing.
No.
That doesn't spin.
It doesn't dance.
I know, but does it vibrate and like so the baby stops crying and all that?
Oh, the whole thing does, yeah. It's got different motions, yeah.
Well, the yeah, the seat moves, but the thing on top
See?
Bless you.
doesn't.
One more.
Oh, wow.
Like she's an a- athlete.
And you can switch over to,
Çok yaşa anneciğim.
Yeah, yeah, like the bobsled
you can switch over to different things. Plus,
Sneeze.
team.
There you go.
plus you can hook your uh,
Bless you.
Lori bir sürü kilo verdi
phone into it or iPad into it.
Did
And you can
gördüğünüz gibi.
she do baby like burp?
play the, right there.
Do-do-do.
Ne kadar
No, she didn't burp.
It's got an
She sneezed.
güzelleşti.
auxiliary jack right there, so you can just
Kucağına da çocuk yakışıyor
She sneezed like
She's gonna be an
işte inşallah.
Anti-Gary.
alpine bobsledder.
Çok yakışıyor değil mi?
İnşallah onun da olur.
Look at this
Keşke onun da olur.
İnşallah.
thing. I can't believe this.
İnşallah.
Does it make her
Kilo verdi artık,
you can set,
really go to sleep?
hiçbir sebep yok
Like,
you can set it to different
olmaması için. İnşallah olacak.
Hey,
things.
does this thing work though?
Derek,
Yes.
Um,
what's
Lori'nin biraz bu anlamda
iPad.
going on with your dad?
sorunu olmuştu ne yazık ki ama o amaçlı ameliyat oldu ve şimdi
Let's not talk about it. Let's stay focused here. <laughs>
Let's talk about good things.
kilolarını verdi.
Yeah, let's talk about good things.
Öyle tatlı bir bebiş olacak inşallah en yakın zamanda.
Hey, I saw another
Kucağına da yakışıyor.
We called to go over and he
post from Kearney.
İsteyen herkese inşallah.
doesn't want visitors.
That's so sporadic post.
No, because he doesn't want you to see how bad he is.
What's this suitcase for?
This was, uh, uh, Juanita, you brought this suitcase over to my house?
We borrowed it.
O kim varsa?
We borrowed it.
Ha? Kimin valizi mi?
We borrowed it.
Yeah, you borrowed it from us.
We just thought we'd get rid of it. You don't want it? I'll throw it outside.
No.
No.
Nah.
<laughs> No.
Whose was it? Was that yours?
It's ours.
It's theirs.
Oh, it's ours?
Oh.
Oh, okay. I didn't even know.
Yeah, it's ours.
You
It was in storage.
I thought that's you guys.
didn't have you didn't have a
It was in
Bilmiyordum bile.
suitcase when we went to Detroit.
storage for a long time.
Bizimmiş. Bilmiyordum bile. Yani bizim derken Charlie.
We took this from Detroit?
Gerçi ne fark eder.
No, you you ended up taking the small one, putting everything
Aynen.
Uh,
in the small one.
<laughs>
You know,
these hell yeah, Samoas.
Kızımı emziriyorlar. Kızımı duyuyorlar.
exclusive. I'm exclusive.
Gözü de bende. Çocuğum.
They didn't have any of those. They're out of them already.
One, one each.
Apple pie.
Really, there's I.
Annem de banana pie yiyor.
You like the Super Bowl? I uh, really enjoyed the Super Bowl. Only one quarter of it.
<laughs>
The rest of it was terrible. <laughs>
Like half of this of each.
Anneciğim.
Yeah.
You done?
I almost turned it.
She's watching me. <laughs>
You almost what? I almost turned the Super Bowl.
Kuzucuğum.
This one's for you, Lori.
Like middle of the third quarter, when it was at twenty-eight three still, it was like.
Ooh.
Seviyorum seni.
Ya yetişemedim. Aşkım, can you say it again?
<laughs>
Çok seviyorum.
Çok, çok çok seviyorum
Eniştesi.
Çok çok seviyorum.
anneciğim dedi.
Oh, Charlie's getting it down a little
Charlie. Anneme diyordu.
It's the same thing
bit, huh?
Annem kameraya çekiyor diye.
I'm saying over and over again.
Çok çok seviyorum anneciğim diyor. Ya annemin çekişini gösterecektim, gösteremedim.
But they love it.
Tüh.
But they love it.
Neyse.
All I said is I love you very, very much.
Yetişemedim.
That's it.
<laughs>
Ama ben de onu, bak bunu çekebilirsin. Ben de onu çok seviyorum.
You're getting
Sen ona söyle.
She says she loves you.
sleepy.
Murat, Murat kadar seviyorum onu.
Aw.
O benim.
She says she loves you as much as Murat.
Derek, don't you want to hold her?
Which is a huge lie, let me tell you.
I'm a little fragile when it comes to newborns.
<laughs> Dedim yalan söylüyor.
Hadi be.
<laughs> Murat kadar sevebilir misin?
Ama olur mu o evladım sen?
Derek, they don't break.
Murat kadar
<laughs> Okay.
Yeah, they do.
olmasa da evladım yani.
B. And okay.
Yeah, they do.
She says, okay, maybe not as much as Murat, but
Saçmalama.
Derek.
still.
Derek gets them once he's
<laughs> No,
Hayır hayır.
older.
she loves you so much.
Kıskanıyor. Hayır hayır.
She loves you so much.
Derek, we already know you're gonna put it.
Anneciğim, şu paketi alır mısın?
We already, I, we can already see it going down your driveway.
Hediyelerimizi de gösterelim videoda.
I know, that's what I'm saying.
Yes, please.
On a
For the
That's
skateboard
For the
baby.
Yeah.
and a
With a
baby.
blanket wrapped.
pillow, yeah.
that's when
İçindekileri bir bir
Anatolia.
Derek comes
aç anneciğim.
Oo.
in, man, when they're like ready to go aggro.
Dur bakalım.
Six months.
Bunlar.
Askıları kızımın.
Minimum six months.
We're gonna go see Bilgen and then I'll
Askılar kızım. Bu ne?
O yok, o, o paketten çıkmadı.
Well, Anderson just learned how to ride the
Yeah.
Ne olduğunu bilmiyorum.
bike.
Yeah.
Mektubumuz.
And he fell
Evet, kartımız.
I saw it. Oh no.
You see it?
Bebek kartı.
yesterday.
Oo.
Uh oh. Did he have his helmet on?
altı ve dokuz ay arası bir adet tulum.
Oh, yeah, but he scraped up his face. He was trying to go no-handed.
Kıyafetimiz.
Evet.
Oh my gosh.
Who, Anderson?
Aa, pek güzel. Ben giyeyim.
Yeah.
<laughs>
Already?
He was
He just
<laughs>
riding.
learned how to ride and now he's trying to, trying to go no-handed?
I know. I know.
Yeah.
No wonder.
He was playing
That's the next step, man.
Yeah, that's the next.
Aa,
he was
Bir de
Aw.
playing around with his
şapka çok tatlı,
Anatolia.
father.
evet.
He was playing around with his dad and he was like doing the one-handed and then
Evet. <laughs>
You had to show off.
he was thinking he could do it.
Başka?
Ve son, hayır,
Bu kadar.
And then he fell off,
onlar da kurdeleler.
And then he fell and that kind of scraped the
fell, scraped his face.
Kızımın olmayan saçına
side of his
<laughs>
kurdeleler.
face a little.
<laughs>
So that kind of ended it.
Bir gün saçı da olursa
Kızımın
But they
yavrumun takacağız.
saçı olur
were gonna go
She says she doesn't have hair, but
That was a scream.
Oh, thank God, yeah.
<laughs> once she has, yes.
It's getting there. It's getting there.
No rush, no rush.
The funny thing is, is by the cowlick in the back, it's starting to get longer, and then the stuff still in the front is still not very long.
She is just fine.
<laughs> It's growing over her ear, too,
There's no rush.
Yeah, it's growing over her ear already.
really, you can see.
Are you just gonna let her hair grow out? Like, just keep growing out?
Yes.
Like, you're not.
Yes, or she'll look like a boy.
Yeah, I mean, you know, she's a girl.
No, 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 but like,
That's what you do.
Mexicans have a tradition we shave their heads
Mexican.
Well, that's what people tell me.
so that they grow thicker hair.
Yeah, that's what people keep telling me.
No.
No, I'll, she'll be fine.
I said,
That's what I, that's what my mom
<laughs> I mean,
I
did to me.
look at Charlie and look at me.
wanted to get, I said, let's get, let's get the ears
She'll be hairy. Don't worry.
Not on the head.
pierced.
Oh, hell no.
Yeah, I was about to say, if she takes after me, uh, she's in trouble.
<laughs> No, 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 no. Kulaklarını deldirelim diyor.
But if she takes after you,
Charlie
No, no,
yeah.
ain't growing no ponytail, all
nobody is getting ears pierced.
I said,
right?
Kulaklarını
let's get
Oh, yeah, I can grow a
deldirmeyeceğiz.
ears
No ears
ponytail. 'Cause
pierced, and they
pierced.
I grow in the back here really, really
said, no.
No ears pierced.
well, but up here?
No, no.
No, no, no.
We have to wait till we can ask her, they
No, no, no.
Yep.
That is a no.
said.
But doesn't Mexican
What do you think about piercing the ears?
No ears
tradition though that you don't cut your hair till a certain
Maybe by the time she's
If
Kulak deldirme
five.
age?
hakkında ne düşünüyorsun?
she wants it, then yes, but I want it to be her decision. I don't wanna, I don't wanna pierce her ears beforehand.
Exactly. That's that's what I think. Yeah.
Yeah.
She's too small.
No ears pierced.
Yeah. When she wants to, if she wants to pierce her ears,
'Cause you know they
It, and
she can go do it.
close up.
besides, what does she need earrings for? She's not allowed to wear makeup till she's sixteen.
They close up.
on altı yaşına kadar makyaj yapamaz.
Good luck with that.
Niye küpe taksın diyor.
Be good luck with that.
Şaka bir yana biz em, kulak deldirmek çocuğun kendi kararı olmasını istiyoruz yani.
<laughs> Good luck with that. You know, you
sixteen.
Anlayacak yaşa gelince deldirmek isterse deldirir, istemezse
know what happens? They go to
And she's not
deldirmez.
school and put
allowed to date till she's married.
You know what happens?
makeup on.
She leaves
Yeah, yeah.
<laughs>
Evlenene kadar kimseyle çıkamazmış.
here and then puts on makeup.
Babasının hayalleri.
<laughs>
Yeah.
She goes,
Uh, your wife has a lot of makeup, so good luck with that.
That's right.
Well, I'm yeah, I I I
Uh-huh.
Ah, that would be hard.
Good luck
don't see her not
Yeah, that is a rough one.
with that.
playing with makeup.
I think you're gonna have a
Yeah.
But on dating and ears piercings, I agree with you.
conversation over that one.
She's not allowed to date ever.
She's not allowed to leave that. If you wanna put makeup on her here, fine.
<laughs>
She's not allowed to leave the house with the makeup on.
Okay, works for me.
Yeah, that's funny because, you know, when they get to the age, they're gonna go into her stuff,
Oh,
Yeah.
just wait.
sneak it, and take it out.
She's gonna, she's gonna be daddy's
Bunu Münir'e
Yeah, and, and there's, you
girl.
göndereceğim de.
Yeah,
know, there's a thing
Niye gönderemiyorum?
yeah,
called
Charlie's gonna be like,
Dur bakayım anneciğim.
a lock and a key, and
okay, baby.
yeah. Uh,
Akşamları şey seyretmek istiyorum.
Practice her tongue.
Avrupa Yakası ama Burhanlı
yeah, her tongue exercises.
she actually does need to do tongue exercises.
kısımlar yok Avrupa Yakası'nda.
Bur Burhanlı kısımlar elli dokuzuncu bölümden sonra başlıyor.
<laughs>
Yine elli dokuzdan sonra izlemen lazım.
What are those ones there I see?
Teasing me. Do I get food?
Adam diziye elli dokuzuncu bölümde girdi.
Hı.
elli dokuzdan sonrasını izlersen izlersin.
Yo, ondan sonra da izledim. Hiç Burhanlı bölümler yok. Silinmiş video yazıyor.
Var var, ben sana bulurum. He şeyde tamam, ben bulurum sana.
Look at that tongue.
Birkaç tane bu da akşam
Bulmaya çalışırım.
Yeah.
Senin de
If you put her
yatarken seyret.
şansla tam Avrupa Yakası izlemek istediğin zaman videoları kaldırırlar.
up to your, like, if you put her up to your shoulder and you turn to give her a kiss on your cheek, she'll try to bite your lip.
Normalde vardı hepsi. Bakarız. Ben izliyorum akşamları.
Hepsi şey, şey diyor yani o.
Silinmiş video değil.
Silinmiş.
Ben şu an izliyorum da Burhan öncesileri izliyorum.
Come on.
Down.
Come on, like right here, look.
Bakayım Burhan bu bölümlerde var mı hala?
Ha.
Okay. Her
Oh,
Burhan öncesini izlemedim ben zaten.
There you got it. You got it.
And now the thing is sliding.
Korkuyor çocuğun tutmaya acıtacak
Oh man, I'm going down.
<laughs>
diye.
Alışır alışır, merak etme.
don't smush my cookie. Oh, she likes it. She's kind of smiling.
Anatolia, Anatolia'nın görünüşü mü?
Keyfe bak.
Look, she's got a little smile.
Kızım.
Anatolia bay bay.
You you want me to turn on the heater?
Let's see how long Derek can hold that pose.
<laughs>
No, we don't want no heater. Thank you.
Hmm. <laughs>
That's the Dutch oven.
Ah, Dirk.
That's what that is.
Ne dedi, neye güldüler?
You want the heater on? No, thank you.
Is- Isıtıcıyı açayım mı diyor.
Say no, thank you.
Isıtıcıdan kastı da başka. <laughs>
Ha.
Yeah.
Onlar da istemeyiz diyor.
See, am I gonna get a little smile?
Ha.
Kucaklarına da yakışıyor.
I gonna get a little smile.
Yaşıyor. İnşallah onların da olur.
İnşallah.
Yeah.
Oh!
Aa,
Bless you.
Thank you.
Two.
çok yaşa aşkım.
One more. One more.
She usually does three.
Hmm.
Mm, I was gonna go for it.
She does three.
She was going to.
Three or four.
Yeah.
She already did one.
Bakışlara bak ama nasıl inceliyor değil mi?
Evet.
She, what do you call it?
Anatolia.
Her ears aren't that hairy anymore. They were hairy when she was first born.
No.
Yeah, she was.
Yeah, they used to have black hairs.
Oh, you should see her back.
Her back is still hairy.
<laughs> Yes.
You still have a
Yarın yine bir yıkayayım kızım.
Yani yıkayalım yıkma, evet.
hairy back? Oh, you got that from your daddy.
Sen de onu videoya alırsın.
Uh, my
Tamam.
That's true.
back isn't that hairy.
Ya da şeyse kaynanın olur çünkü sen alamazsın, bana da yardım ediyor
Cuz
I can't really see it,
ya.
Tamam, ha sen sonra otur izlersin
so maybe it is.
Ha,
diye mi?
how do you know?
arabanın içindeydi.
You can't see it.
Maybe it is. I,
Yo, izlersin anneciğim.
How do you know?
you know, I well, I have shaven it before, but
İzlemek istiyorsan izlersin.
Tamam. Tamam.
Mm-hmm.
you know how hard it is to shave your back?
Şeye yüklemezsin.
Yok canım, internet atmam.
You have to have somebody do it for
Tamam.
Sen izlersin evet.
you.
Ha, tamam.
No, I did it myself. But I had like a razor.
Ballar. <laughs> Saat sabah beş buçuk. Biz uyandık. Kayınvalidem uyuyor. Biz uyandık. Anatolia emdi. Üstüne sağdım. Böyle. Bizden bugünlük bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir video. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Yarınki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Kutlamayanlar, sevgilisi olmayanlar dünyanın sonu değil. Olur, olmaz, çok önemli değil. Ümit ediyorum aşk sizi bulur. Ama henüz bulmamışsa morali bozmayın. O günler yakında. Çok öpüyorum. Hoşçakalın.